Partimiz Ankara'ya, Adalet Partimizin Sayın Turhan Yalçın Beyefendi, Katip Üyeliği İstanbul Beylikdüzü İlçe Başkanı Sayın Seyhan Alaçam, Sayın Aydın Şantıroğlu önerilmiştir. Akın Öge, Filiz Erdoğdu, Yaşar Karahan.
Bugün bizler için çok anlamlı bir gün, Adalet Partisi için. 1980 askeri darbesiyle kapatılan Adalet Partisi, 2015 senesinde kurulduktan sonra 6 yıl teşkilatlanma çalışmaları yapmıştır. 6. yılın sonunda bugün Allah nasip ederse bu kongreyle birlikte seçime girme yeterliliğimizi de almış olacağız. Bugün bir başka anlamlı güzel gün de Antep'in Fransız işgalinden kurtuluşunun 100. yıl olmasıdır. Aramızda bugün Antepli arkadaşlarımız da var. Evet, orada oturuyorlar. Bundan 100 yıl önce dedeleriniz Antep'in nüfusunun 1/4'ünü şehit vererek bir destan yazdılar ve Antep Gazi unvanını aldı. Ne mutlu ki sizlere böyle bir şerefli bir neslin evlatlarısınız. Bununla ne kadar gurur duysanız azdır.
Abi eğilebilir misin abi? Kamera çekiyor.
Yöneticili arkadaşlarımız, Sayın Genel Başkanımız fuar merkezine geçecekler.